Selda'dan Doğal Lezzetler, Sakarya'dan herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir boşnak böreği yapacağız. Tek bezeli. Tek bezeyle bir tepsi böreği açıp bırakacağız. Boşnakların harika bir böreği. Hemen dilerseniz malzemelerimize başlayalım. 5 su bardağı 200 milimlik bardakla 5 su bardağı unumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen suyumuzu 2 su bardağı suyumuzu unumuza ilave edeceğiz. Suyumuz ılık olsun. 3 malzeme ile gerçekten harika bir kıymalı bir boşnak böreği yapacağız. Güzel bir hamur yoğuracağız. Buradaki püf noktası hamurumuzu uzun süre yoğuracağız. Kesinlikle. Kanalıma abone olursanız değerli bacılarım, videolarımı beğenirseniz, beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Emeğim büyüyüp, kanalımın büyüyüp, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. 7-8 dakika bu hamuru bu şekilde ben yoğuracağım. Uzun süre yoğurmamız gerekiyor hamurumuzu.
Böreğimizin iç harcı için burada 300-400 gram kıymamızı tavamıza attım. Güzelce kıymamızı suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Hemen soğanlarımızı kıyacağım. Bolca da soğan doğrayacağım. Kıymamız kavrula dursun. Biraz suyunu salsın. Kıymamız suyunu çekti. Hemen bolca soğanımızı doğradım. Orta boy 4 adet soğan doğradım. Kıymamız birazcık yağlı. O yüzden yağ kullanmadım kesinlikle. Eğer kıymanız kuruysa birazcık yağ kullanın. 2-3 yemek kaşığı yağ atın. 2-3 dakikada soğanla kavuruyoruz. Soğanımız güzelce kavruldu. Bu kadar yeterli. Hemen burada bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir çay kaşığı karabiberimiz, yarım çay kaşığı da tuzumuz var. Baharatını kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Hemen karıştırıyorum, altını kapatıyorum. Baharatını koyduktan sonra iç harcımızı çabuk soğuması için hemen başka bir kasemize çeviriyorum. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra hamurumuz da dinleniyor. Soğuduktan sonra hamurumuzu açma işlemine geçeceğiz. Değerli takipçilerim, hamurum dinlendi. Hemen tek bezeli böreğimizin açımına geçiyoruz. Burada iç harcımız soğudu. Kesinlikle soğuk olacak. Burada erittiğim 100 gram margarinim.
Hemen tezgahımıza birazcık, masamıza birazcık döküyorum. Hamurumuzu masamızın üzerine alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle görüyorsunuz hamurumuzun kıvamını. Bakın şimdiden kabarmaya başladı. Görüyorsunuz, bu böreğimizin güzel olacağını gösteriyor. Şöyle tekrar bir daha alt üstüne çevirelim. Tekrardan şöyle yağımızı kaldıralım. Ortasına şimdi hiç dokunmayacağız. Hiç kaldırmayacağız ortasını. Şöyle etrafından çekiştirerek, incelterek etrafından. Ortasına kesinlikle dokunmayalım, kaldırmayalım ortasını. Şöyle uçlarını inceltelim. Tek seferde bir tepsi börek gerçekten harika oluyor. İnanın o kadar muhteşem bir şey çıkıyor ki ortaya. Kesinlikle bir defa deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şöyle hamurunuz kuruduğu anda hemen yağlayın. Dediğim gibi ortasını kesinlikle kaldırmıyoruz. Kenarlarını iyice inceltiyoruz. Kenarlarını incelttikten sonra hemen iç harcımızı dökelim.
Bakın ortası kalın, kenarları inceldi. Şimdi nasıl tel tel olduğunu göreceksiniz. Kıymalı iç harcımızı koydum. Bu şekilde kapatıyorum. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patatesli, peynirli. Hangisini seviyorsanız, hangisi varsa evde malzemeniz. Dışarıda her şey çok pahalı. Evde olan malzemelerle gerçekten harika şeyler oluyor. Şöyle hafifçe bak. Ortasını gene kaldırmıyoruz. Hafifçe kaldırıyoruz elimizle. Şu şekilde sürekli sarıyoruz. Şöyle. Şöyle kuru olan yerlere hafifçe yağlıyoruz. Şöyle. Yapımı gerçekten çok kolay. Hafifçe elimizi yağa değdiriyoruz. Bu şekilde.
Kesinlikle kamerayı kapatmıyorum. Gördüğünüz gibi inceliğini görüyorsunuz. Canlar bakın. Bir çırpıda bir tepsi böreğimiz hazır. Dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz bunu. Dolabınıza kaldırın, yapın. Ertesi gün misafiriniz mi gelecek? Sıcak sıcak dolaptan çıkartın. Sıcak sıcak pişirin, ikram edin. İnanın herkes sizden tarif isteyecek. Yapımı çok kolay. Bakın. Ben masamı çeviriyorum şu şekilde. Yuvarlak bir masam vardı. Ben onun üzerine koydum. Tek kişi olduğum için bu şekilde yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ortasını kesinlikle kaldırmıyoruz. Şu şekilde saracağımız yeri şöyle çarçımızı şöyle koyalım. Şöyle çekiştirerek bakın hamurumuz lastik gibi. Bakın ortası hala kalın. Böreğimi sardım. Bakın ortası iyice inceldi.
Gördüğünüz gibi ara ara yağlayın. Bir de değerli bacılarım, buradaki püf noktası, sadece margarin veya tereyağı erittiğiniz zaman donuyor ve hamurda açmanız zorlaşıyor. Buradaki püf noktası, içerisine bir çay bardağı ya da yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin margarininizi veya tereyağı, hangisini kullanıyorsanız. Bu da size bir püf noktası. Sıvı yağ olduğu zaman donma yapmıyor. O zaman çok rahat açıyorsunuz böreğinizi. Ben açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Videomu kapatmıyorum ki detaylı benim yaptığımı aynısını göstereyim diye canlar. İnşallah denersiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla zamanınızı almayan bir börek. Şöyle yırtıldığında neresi ince ise orayı sarın. Bakın. Görüyorsunuz, ortasında artık hiç kalmadığı için bu şekilde kesinlikle lezzeti harika bir börek. İnşallah denersiniz. Deneyin, sonucu yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hemen bu şekilde bak, hamurumuzun inceliğini görüyorsunuz. Bakın. Hamurumuz hazır. Masamızı silelim. Tepsimizi getirelim canlar. Hemen tepsimize birazcık yağımızı döktüm. Çok fazla dökmeyin. Sadece tepsimizi yağlayacak kadar. Hemen şöyle yerinden kıralım. Şu şekilde bir tepsi böreğimiz hazır.
Şöyle. Şu şekilde eşitleyelim. Gördüğünüz gibi ölçüsü birebir, orta boy bir tepsiye tam denk geliyor kesinlikle. Hemen fırınımıza gönderelim. 190 derecede, 180 derecede fırınınızın, bazı fırınlar hızlı pişiriyor, bazısı yavaş. 180 derecede altı üstü güzelce pişinceye kadar üzerine hemen bir tane yumurta kıralım. Değerli takipçilerim, bacılarım, görüyorsunuz. Böreğimiz pişti. Hemen servis aşamasına geçelim. Sesini duyuyorsunuz. Çıtır çıtır. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüyorsunuz çıtırtımızı. Hemen doku testine geçelim. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan çıtır çıtır harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizden destek bekliyorum. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.